Analog bir saatte akrep ve yelkovan bir gün içinde kaç defa üst üste gelir? A 20, B 22, C 24.
Matematikçi olarak bu soruyu bilmezsem bayağı ayıp herhalde ama yine de düşünmem lazım tabii. Şimdi bir tanesi bir günde kaç tur atıyor? Bir kez, iki kez. Öbürü kaç kez tur atıyor? Her saat için bir kez, 24 kez. Şimdi o zaman kaç kez kesişecekler bunlar? Biri dönüyor, biri üstünden dönüyor, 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 dönüyor. Oo, 24 de olabilir. Buraya gitti, bu geldi, bir 1'e geldi. Şimdi bu 2'ye giderken bir kez kesecek, tamam. 3'e giderken bir kez kesecek, tamam. 4'e giderken bir kez kesecek, tamam. 5'e giderken. Ha, mantıken her işte 5'ten 6'ya, 6'dan 7'ye ya da n'den n artı 1'e giderken bir kez kesişiyorlar. Toplamda da 12 tane aralık var. Buradan buraya geçerken bir kez kesiyor. Tamam, burada var. Yaklaşık 1'in ortalarında bir yerde var. 2'nin ortalarında bir yerde var. 3'ün ortalarında bir yerde var. Ama o çakışmalar biraz sıkıntı işte. Şimdi birer tane kaybediyoruz gibi. Yani nerede kaybediyoruz? Şimdi o tepede kaybediyoruz bir tane kesişmeyi. Çünkü başta kesişiyorlar. Sonra şimdi bu 1'e gidene kadar bir daha kesişmediler. Yani kısa olan akrep dedi. Değil mi? Evet.
Evet, kısa akrep.
Yani yelkovan zaten hızlı döndüğüne göre o yüzden yelkovan demişler. Şimdi bu 1'e gidene kadar bu aralıkta bir daha kesişmedi. 2'ye gidene kadar bir kez daha kesiyor. 3'e gidene kadar bir kez kesiyor. 4'e gidene kadar kesiyor. Şimdi 0-1 aralığında var kesiyor. 1-2 aralığında kesiyor. Gitti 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 10-11 arasında kesiyor. Şimdi 11-12 aralığında ne olacak? Bu saat 11'de, bu 12'de tekrar dönecekler. En son yolda kesmeyecek bu sefer. Tam ikisi de 12'de durduğunda kesmiş olacak. Kaç tane kesişme oldu? Oo. Oo. Kaç tane oldu? 11 tane oldu bence. Çünkü 1'den 2'ye dedim, 2'den 3'e gider dedim, 10'dan 11'e kadar dedim. 10 tane orada, 12 12-1 arasında dedim. Şimdi bu kesişme yeni turun aslında kesişmesi. Ha, tamam ya 22. 22 demek istiyorum, onaylıyorum. Yanlış çıkarsa da artık rezil olduk, yapacak bir şey yok.
Estağfurullah. Yalnız son 10 saniye çok hızlı geldi. Hup! 22 diyorum, onaylıyorum.
Ya formülünde de çünkü de 11 var.
Bakalım hesabınız doğru mu?
Yani bir şeyleri yanlış saymıyorsam 22 olması lazım. Umarım 24 değildir.
Bakalım matematikçi Ömer Avcı bu soruda doğru cevabı bulabildi mi? Onayladığı için geri dönüş yok. Görelim.
Ah. Evet yani evet. Fazla düşünmek zararlı.